Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce muhtemelen görmediğiniz bir şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, sizlere bugün daha önce Bedwars lobisinde gezerken şans eseri bulduğum, hatta dur arkadaşım gösterdi, evet hatırladım, çok çok öncelerden denk geldiğim için arkadaşımın gösterdiği, vay be eski yöneticilerimizden de o da. Neyse, burada bir duygusal
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
<laughs> birazcık duygusala bağlandım. Bağladım. Tüh, vuramadık onu. Neyse. İşte e, Bedwars lobisinde gizli bir base var. Şu hemen yan tarafı eleyip oyunu kazanıp size göstermek istiyorum. Şöyle hızlıca. Uğraştırma işte ya. Uğraştırma kardeşim ya. Uğraştırma kardeşim. Uğraştırma, uğraştırma, düşeceksin. <laughs> Hemen şöyle gidip kırmak istiyorum. Arkadaşa yetişemedik. Gerekecek. Şöyle iki sağ. Hop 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 hop. Tutturdu ya. Rekt attı ya. Şöyle iki sağ sol. Tamam, sen marketten eşyalarını ala koy. Aa, tüh.
Agresif. Agresif.
Çok az canı kaldı ya. Olsun olsun. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bir de Apple'la beraber biraz daha yün alırsak. Güzel. Hemen hızlıca şöyle yükselip turuncu arkadaşımızı eleyip. Ah. Az daha gidiyorduk. Ya. Ama nasıl ya? Tüh. Tüh, yün bitti. Ya nereye gidiyorsun? Bana mı gidiyorsun ya? Ya arkadaşım. Yün de var ya tam bitecek. Aman. Bırakacak. Ah. Gerçi düşmem iyi oldu. <laughs> Adam bizim base'e... Aa, kırdı. Tüh. Olsun en azından. Nerede? Ya bu, bu kadar kolay adama bu kadar uğraşmam peki. Adam neredeyse dokunamıyor. Al işte bir de öldüm. Tüh. Bir de ölecek. Tüh. <laughs> Adam neredeyse dokunamıyor adama. Oynattık kaç saat ya. Neyse Allah'tan diğer base'lerde kimse kalmamış da.
Hızlıca bitirip göstereceğim size arkadaşlar. Base'in nerede olduğunu ve gizli base'de ne olduğunu. Ve gizli base'e sürpriz bir şey koymuş. craftrise, craftrise ekibi hakikaten yaratıcı ve güzel bir <laughs> şey yapmışlar. Gizli base'e bir de gizli bir şey bırakmışlar. Arkadaş o bütün şeyleri aldı muhtemelen. Kanka bütün her şeyi almışsın, ben nasıl alayım seni? Anca şöyle.
Hasbinallah.
Neyse arkadaşlar, hemen size hızlıca gizli base'in nerede olduğunu göstereyim. Evet, lobide. Gizli base'imiz lobide. Şöyle karak hızlı bir şekilde gideyim. Şöyle merdivenlerden geçiyorsunuz. Aşağıya. Evet, burada bir ormanlık var. Evet, işte burası. Bu yoldan da şöyle gittiğinizde hızlıca. Evet, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Evet, bayağı da uzun uğraşmışlar. Gizli base'in hakkını vermişler. Şöyle bir oda karşılıyor bizi. Evet. Bu odanın bir de şöyle gizli bir devamı daha var. Şurada. Buraya gidemiyorsunuz ama şurada ufak bir not var. <laughs> O notu da size göstereceğim şöyle. Evet, yazıyor ki kimse yok, merak etme, o boş kalan tahtında. <laughs>
Ne kadar komik.
Böyle de komik ve eğlenceli bir şey yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Ben de arkadaşım gösterdiğinde şaşırmıştım ve hoşuma gitmişti. O şekilde arkadaşlar tekrardan bir part daha oynayalım ve videomuzu tamamlayalım. Evet, hızlıca yan base'e gidip bu eli kazanmak istiyorum ya. Az önceki el talihsizlik oldu, nasıl olduğumu ben de anlamadım. Fakat bu eli vermeye niyetim yok. Evet, şeyimiz yok. Aleykümselam. Chatten arkadaşlarımız videoya S A yazıyor. Aleykümselam. Ah. <laughs> Abone olun, like atın yazıyorlar. Eyvallah gençler. Bu arada hiç like istemedim arkadaşlar. Like'larımız çok yüksek olmuyor. Zaten izlenmeler de birazcık düştü. Ama ben gene de videoyu çekmeye devam edeceğim. Sonuçta benim bir hedefim var. Yani sonuçta hedefe giden yolda yetmiş like yapar mıyız ya acaba?
Hasbinallah.
Bir yardırın bakayım gençler. Deneyelim şansımızı. Böyle morumuz, mor base'imiz duruyor. Düşecek gibi gidiyorum ya. Buradan ortaya gitmemiz lazım. Biraz gelişmem lazım artık. Bu eli almak istiyorum. Bu elde yenilirsek <laughs> videonun pek bir şeysi kalmayacak yani. Mor kardeşimiz orada. Gel bakalım. Şöyle saklansak görür mü acaba? Evet, ortaya geldiğinde ona güzel bir sürpriz yapacağız.
Sürpriz yaparım.
Sürpriz. Aa! Aa! Şansa bak. Vallahi arkadaşta iyi şans varmış. <laughs> Ya adamı düşürelim derken aa, sarı da gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sarı Bey. Size de şöyle bir hızlısından. Ya alev topu jump beni kurtarmaz ama ya. O bir de base'ine götürüyorsun beni. Götür götür kralım, çok güzel olur. Bu arada pek çok güzel değil mi ya setin görünüşü? Bu yeşil ve yeşil tonları çok acayip hoşuma gidiyor ya. Keskinliğimizi de basalım. Hatta bir de kılıcımızı da alalım. Evet. Hemen hızlıca kim kaldı? Kırmızı kaldı. Hop. Ya şu yanlışlıkla düşmelerim. Kırmızı arkadaşımıza da hemen hızlıca gidelim. Onu da kırıp eleyip bitirmek istiyorum. O da beni, beni kırmaya gitti muhtemelen. Gitsin kırsın, hiç problem değil. Hiç problem değil. Ben zaten setlerimi almışım. Aha öldü. Aga be. <laughs> E, şimdi base'e gelecek. Bu pek de iyi olmadı aslında. Neyse ben de şuradan yan base'ine gideyim bari de. Evet bu kardeşim nerede? Ortaya gitmiş. Aa, oradan ortaya yol yaptı. Tam bir yerlere doğru gidiyor ama. Neyse önce bir kıralım. Şöyle hızlısından bir kıralım. Bugün karışık, ortaya karışık herkesten var ya. Oranliti var, Darkness var, iki sağ sol var, bir şeyler var. Şimdi arkadaş o ortada hemen iksirleri içip gerekirse Ender Pearl'ümüzü de kullanarak. Evet o arkadaşımız nereye doğru gidiyor? Bize doğru mu gidiyor? Kendi base'ine mi gidiyor? Nereye doğru gidiyor çözemedim. Evet şöyle bir şoka uğrattık. Ne oldu? <laughs> o, o seni kurtarmaz kanka ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir bölüm oldu. İlk başta yenildik ama bir şanssızlık oldu orada. Ama e, ikinci partımızı aldık. Gizli base'imizi de gösterdim. Eğer sizin de bildiğiniz gizli farklı base'ler varsa yorumlara yazın bakalım. Onların da videosunu çekelim. Allah'a emanet.